Annyeonghaseyo. Korece öğrenirken yapılan en büyük hataları açıklıyoruz. Başkalarının söylediklerine aldırış etme. Hepsini duymazdan gel. Çünkü bu senin hayalin ve gerçekleştirmemen için hiçbir neden yok. Alfabe ilk bakışta çok karışık gözükebilir. Korkma, aslında çok kolay. Mantığını anladıktan sonra hem okumak hem de yazmak gayet kolay hale geliyor. Çince ve Japoncadan çok daha kolay. Ya anlıyorum ama konuşamıyorum. Anlıyorsan konuşabilirsin. Az Türkçe bilen biri seninle konuşmaya çalıştığında anlıyorsan bu da aynı şey. Konuşma fırsatı bulduğun her yerde Korece konuşmalısın ki konuşma seviyen yükselsin. Aksan yapmaya çalışmak. Evet, konuşmak demişken, yanlış veya doğru konuşman ne kadar önemli değilse, aksanlı konuşup konuşmaman da bir o kadar önemli değil. Sonuç olarak sen bir Türksün ve Koreceyi bir Koreli gibi değil de Türk gibi konuşuyorsun. Bunda utanılacak hiçbir şey yok. Dünyanın en normal şeyi. Korece ne işine yarayacak? Türkiye'de birçok Kore şirketi var. Global markalarla çalışmak için Korece öğrenmek çok mantıklı. Koreceni ne kadar geliştirirsen ve üniversitede ne kadar başarılı olursan bu büyük şirketlerde çalışıp çok güzel başarılara imza atabilirsin. Bizim aklımıza ilk gelen bunlardı. Peki sence senin Korece öğrenirken yaptığın hatalar neler? Yorumlarda buluşalım. Annyeong!